Hello! Herkese merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyisiniz. Arkadaşlar bugün sokakta 1 TL, 10 TL değil, 50 TL değil, tam tamına 100 TL yapacağız. Hem de alın terimize. O zaman hemen para kazanmaya başlayalım. Arkadaşlar sokakta para kazanmak çok zordur. Bu yüzden biz ne yapacağız biliyor musunuz? Görmüş olduğunuz gibi karton satarak para kazanacağız. İlk işimiz bu. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü işimizi daha da büyüteceğiz. İleride gideceğiz. Daha yüksek işler yapacağız. Daha çok para kazanacağız. Sermaye ihtiyacımız var. Herkesin sermaye ihtiyacı olduğu için benim öncelikle karton toplamam lazım. Karton olan şu karton olur mu? Evet, bu çok güzel olur. Çöpleri bu arada güzel şeyler atın arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Başka karton var mı burada? Heh, şöyle bir tane daha karton bulduk. Bu kartonu da yanımıza alalım. İşimize devam edelim. Hadi yürüyün bakalım. Hadi gidelim. Para kazanmak kolay değil arkadaşlar. Daha fazla karton toplamalıyız. Karton var mı burada? Heh, burada bol bol karton var. Hemen alalım. Bu ilk kartonumuz çok güzel, alalım şunu. Şöyle koyalım. Tamamdır. Başka karton, karton, karton. Başka yok galiba, bakayım. Yok, başka kartonumuz hiç yok. O zaman yola devam edelim. Hadi bakalım. İyi kazançlıyız bugün ha. Bayağı karton bulduk. Arkadaşlar ilk işimiz olan karton toplama işinden tam tamına 3 TL kazandık. 1 TL'miz vardı. Toplamda 4 TL'miz oldu. 100 TL hedefimize gittikçe adım adım yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdiki işimiz ne biliyor musunuz? Çiçek toplamak arkadaşlar. Doğada çiçek toplayarak insanlara çiçek satabiliriz. Sevgililere çiçek satabiliriz. Gidip de şöyle güzel güzel alıyorsunuz arkadaşlar çiçeklerden. 1 2 3 tane alalım. Gidip insanlara satalım. Bundan da para kazanalım. Bakalım bundan kaç TL kazanabileceğiz. Birazcık çiçek toplayalım. Şöyle güzel güzel hepsini toplayayım. Oh be arkadaşlar, biraz da papatya toplayalım dedik. Böyle çiçeklerimizi şekillendirdim arkadaşlar. O halde gidip de bunları satmak için insan bulalım ki para kazanalım. O halde hadi gelin. Çiçekçi! Çiçek isteyen var mı? Çiçek isteyen var mı? Abi çiçek istiyor musun?
Gel gel.
İstiyor musun?
Gel.
Vallahi çok güzel çiçeğimiz var abi.
Nereden aldın? Bakayım bir.
Az önce yeni topladım. Dalından yeni kopma abi.
Oo, güzelmiş. Kaça veriyorsun?
Abi 3 liraya veriyorum, param hiç yok aslında da.
Bizim bu resmin buraya da bir çiçek bakarak yapmamız lazım değil mi?
Aa, siz de ressamsınız. Aynen, çok güzel olur hem size. Vallahi süper olur.
Şunu bir yere koyalım. Bakarak yapalım.
Ha tamam, koyayım mı ben içiye?
Hadi koy.
Koyayım. Şöyle koyayım.
İçine koyma, içine koyma da.
Şuraya yana yana.
Ha, oraya koy şimdi.
Şuraya koyuyorum abi.
Tamam.
Heh, şöyle koydum. Çok teşekkür ederim.
Ne kadar vereceğiz buna?
3 lira abi vallahi. Çok dalından yeni kopardım.
3 lira az ya. 5 lira versin artık ya.
3 lira çok. Al.
5 3 lira az mı? Daha teşekkür ederim abi, sağ ol.
Tabii ver 5 lira ver. 5 lira ver.
Ama abi fazla verdin.
Al şöyle 5 lira vereyim.
Fazla verdin ama.
5 vereyim yeter ya.
Ha, tamam, çok teşekkür ederim abi.
Sen öğrencisin hatta al. 5 de benden olsun.
Öğrenciyim de. Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Sağ ol.
<laughs> Günün kısa kararı arkadaşlar.
Teşekkürler.
Süper oldu bu. Arkadaşlar beklemediğimiz bir şey oldu. Abi bize daha fazla para verdi ve acayip paramız oldu arkadaşlar. Şu anda tam tamına 14 TL'miz var. Gidip bu parayla cam sil alabiliriz ve Aa arkadaşlar bu parayla gidip bir de ayakkabı boyası da alabiliriz. Çok güzel. O zaman hemen gidip alalım. Hadi gelin. Arkadaşlar cam sil ve ayakkabı boyası almak için markete kadar geldik. Ayakkabı boyası nerede? Hah, burada arkadaşlar. Ne kadarmış? 5 lira 25 kuruş. Tamam, çok güzel, paramız yetiyor. Cam sil nerede? Cam sil neredesin? Hah, tamam, cam sil burada. Cam sil ne kadar? Aman Allah'ım, cam sil de 10 lira. Bizim paramız yetmiyor. 10 lira, 5 lira da 15 lira. Bizim 14 liramız var. Bizim ne yapmamız lazım? Cam sille arabaların şeylerini, camlarını sile para kazanarak da ayakkabı boyasını alabiliriz. O halde sadece cam sil alıyoruz. Hadi gelin. Arkadaşlar cam silimi aldım elime. Bir tane de bez aldım arkadaşlar. Bunu böyle böyle sıkacağız. Gelen arabaları durduracağız arkadaşlar. Bakalım araba var mı? O tarafta araba yok. Arkamızda araba var. Merhaba. Merhaba. Dur abi. Abi camını sileyim mi? Camını sileyim abi gel. Allah camını sileyim. Şöyle güzel güzel sileyim. Çok güzel bir araban olsun abi. Vallahi araban çok temiz olsun. Süper şey. Şöyle güzel güzel silelim abi arabanı. Abi çok teşekkür ederim bu arada. Heh, süpersin abi. Daha da sileyim. Şöyle emekliyim. Teşekkür ederim. Ha? Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. İyi günler abi. Görüşürüz. Arkadaşlar günün ilk karı. Başka araba geliyor mu? Araba gelmiyor mu? Bekleyelim o halde. Tamam bekleriz. Cam silinir. Cam silinir. Camını silmemi isteyen var mı? Yok mu başka? Aa bir tane daha araba geliyor. Hadi inşallah buraya gelir. Araba dur, beni bekle. Tüh tüh, yetişemedik ya. Gitti araç. Neyse bizim başka araçlar bulmamız lazım. Gelin gelin arkadaşlar, geliyor araba. Abi dur. Dur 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 dur. Allah önüne atlamayayım. Ha, dur. Camını sileyim mi? Camını sileyim mi? Camını sileyim mi? Sileyim. Ha. Şöyle çok güzel sileyim abi. Ha, muhteşem oldu böyle. Arabayı daha güzelleştiririm abi. Ha, süpersin abi. Teşekkür ederim valla. Böyle her yerin süper olsun abi. Ha, şöyle şöyle emekli emekli silelim. Ha. Bizi bu arada video çekiyorsa YouTube abi. Sildim abi, çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Ha abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol abi. Teşekkürler. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar çok para kazandık ve o zaman sıradaki işimize devam edebiliriz. Hadi gelin. Arkadaşlar paramızı kazandık. Tam 41 lira kazandık arkadaşlar. 5 lirasına gittim. Ayakkabı boyası aldım. Geriye kaldı 20, 30, 35, 36 liramız arkadaşlar. Gidip bu ayakkabı boyasıyla iyi bir kar yapmayı planlıyorum. Hadi gelin kar yapalım. Boyacı! Boyacı gel vatandaş gel boyacı. Ayakkabı boyacısı.
Ayakkabımı boyayabilecek mi?
Hemen gel, hemen boyayayım.
Abi vallahi ya, ne yapayım?
Hemencecik boyuyorum. Çok güzel ayakkabın varmış. Şimdi tertemiz olacak ve yepyeni olacak.
Sağ ol abi, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ne zaman aldın ayakkabını?
Vallahi geçen hafta aldım, çamura girdim ya, arkadaşlarla top oynuyorduk.
Hı?
Troll mü ne yapıyorlarmış ya?
Şimdi yepyeni olacak. İlk aldığın günkü gibi olacak.
Sağ ol abim vallahi.
Çamura nasıl girdin ya?
Çok teşekkür ederim. Ya arkadaşlar ittirdiler ya.
Abi ben de
İttirdiler mi? Dikkatli olun abim için böyle ittirmeli oyunlar oynamayın.
Vallahi ya. İşte ne yapalım?
Heh.
ayağımı sildirecektim. Gri benimki ondan.
Ha sen boyamayacak mısın? Tamam.
Evet abi.
Seninkini sileyim. Tamam hemen sileyim.
Şöyle gel. Bezle silelim şöyle. Çok güzel olsun.
Düştüm abi ya.
Heh. Düştün mü?
Ayağım kaydı.
Yaralanmadın değil mi?
Yok abi bir şeyim yok.
Yok tamam, güzel güzel.
Ayağım kaydı sadece.
Heh, şöyle iyice. Abim dikkatli oynayın ama, tamam mı?
Tamam abi. Abi ben şöyle ücreti vereyim.
Teşekkür ederim bu arada. Ha, çok teşekkür ederim. Ha, sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi, sen teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Boyacı var mı başka boyamazımı isteyen? Var mı? Sen istiyor musun? İstemiyor musun? Var mı? Boya mı? Boyacı boyamazımı isteyen var mı ayakkabısını? Senin ayakkabını boyayayım mı? Boyamayayım mı? Emin misin? Vallahi çok güzel boyarım. Tamam o halde. Senin ayakkabını boyayayım mı?
Olur.
Olur da seninki patenmiş bu arada.
<laughs> Evet.
Olsun o zaman seninkini sileyim. Tamam mı?
Olur.
Tamam süper oldu. Hemen siliyorum. Vallahi çok güzel paten sürüyorsun bu arada ha, değil mi?
Teşekkür ederim.
Kaç yıldır paten sürüyorsun?
6.
6 yıldır mı sürüyorsun? Oo, 6 yıldır iyi sürüyorsun ha.
Evet.
Bu arada tozunu aldım vallahi, çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim. Ben size paranızı vereyim.
Vallahi yepyeni oldu ha. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız gerçekten.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bugün çok iyi para kazandık arkadaşlar. O halde daha fazla para kazanmaya devam. Hadi gelin. Arkadaşlar para kazanmaya devam dedik. İşleri büyütmeye karar verdim ben de. Ne yaptım? Bir sürü limon aldım. Limonata yapmak için. Arkadaşlar limonata satarak çok para kazanacağımı düşündüm. Çünkü ayakkabı boyasından arkadaşlar, ayakkabı boyasından toplamda 15 TL gibi bir şey kazanabildim. Ama limonatadan çok fazla para kazanacağıma inanıyorum. O halde limonata satalım. Arkadaşlar almış olduğum limonlardan şöyle güzel bir limonata yaptım. Yalnız bu limonları arkadaşlar 5 lira verdim. 2 lira da şeker ve bardak aldım. Toplamda 7 lira harcadım. 51 liradan 7 liradan çıkarsa ne olur? 44 liramız kalır. Şimdi onun maliyetini ve kazancını çıkaracağım. Bakalım nasıl çıkaracağım. Limonata istiyor musun? Limonata istemiyor musunuz? Bari cevap verseydiniz ya. Limonata istiyor musun abi? Limonata istiyor musun? İstemiyor musun? Peki siz istiyor musunuz? İstiyor musunuz? Hemen size o zaman vereyim. Kaç tane limonata istiyorsunuz? İkincisi alayım mı?
İki tane.
İki tane mi? Hemen veriyorum. Şöyle buyurun. Çok güzel. Çok güzel ve tazedir bu arada.
Yeterli mi?
Ha, yeterli. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız bu arada. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun. Arkadaşlar ilk hemencikten limonu yapar yapmaz hemen sattık. O yüzden bundan çok kar edebileceğimi düşünüyorum. Daha fazla satacağız. Hadi gelin gelin gelin. Limonata istiyor musun? Limonata. Limonata istiyor musunuz? İstiyor musunuz? Vallahi süpersiniz. Hemen geliyorum. Heh. İki tane. Sen de içecek misin bu arada?
Evet olur.
İkiniz de içecek misin? Tamam, hemen iki tane limonata koyuyorum. Çok güzel bak, buz gibi. Vallahi çok güzel yaptım ha.
Teşekkür ederiz.
Şöyle vereyim. Ha? Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Şöyle vereyim. Yok biz teşekkür ederiz.
20 lira mı? Para üstünü istiyor musun?
Yok gerek yok kalsın.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Şöyle vereyim.
Sağ olun. Sağ olun.
Ya ben teşekkür ederim bu arada. Gerçekten çok sağ olun.
Ne demek?
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Daha fazla limonata satmaya devam arkadaşlar. Daha fazla satıp daha fazla kazanacağız. O halde hadi gelin. Limonata istiyor musun? İstemiyor musun? Limonata isteyen var mı? Buz gibi limonata. Buz gibi, gerçekten buz gibi limonata. Abi sen çalışıyorsun. İster misin buz gibi limonata? Hep serinlersin, ferahlarsın. Olur mu?
İyi alalım hadi bakalım.
Al, al abi, süper bir buz gibi gerçekten bak, buz gibi, hatta şimdi yeni yaptım, taze. Çok güzel, al şöyle vereyim. Heh, süpersin abi.
Al dostum.
Çok teşekkür ederim. Çok fazla ama bu abi. Olsun mu?
Olsun, sen genç adamsın. Koy.
Çok teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Sağ ol.
Arkadaşlar çok para kazandık. Süper gidiyoruz. O halde Devam edelim. Arkadaşlar devam edelim dedik fakat bu limonatayı satamıyoruz arkadaşlar. Limonata da çok ısındığı için kimse almak istemiyor. Ama biz ne kadar kazandığımıza hep birlikte bakalım. Gelin arkadaşlar. Şimdi 5 lira, 20 lira daha 25 lira, 20 lira daha 45 lira, 55 lira, 65 lira, 75 lira, 85 lira, 1 lira daha 86 lira. Arkadaşlar kısa günde çok iyi para kazandık. Bu videoyu umarım çok sevmişsinizdir. Devamını istiyorsanız like atabilirsiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildiğim zilleri çok önemli arkadaşlar. Bildiğim zillerini de şuradan bir yerden çıkan şeyle açabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.